Cointral on Ekim günlük kripto para bültenini sunar. Bitcoin'in sıkışmayı yukarı kırmasının ardından başlattığı yükseliş sert şekilde sürmeye devam ediyor. Yükselişin hacminin on bir bin beş yüz dolar direncine gelirken azalmaya başladığı görülse de hareketin halen güçlü olduğu söylenebilir. Fiyatın şu anda direnç testi gerçekleştirdiği on bir bin beş yüz dolar direnci grafikte de mavi renkte görüldüğü üzere güçlü bir seviyedir. Bu sebeple fiyatın bu bölgeden satış baskısıyla karşılaşması beklenebilir. Kısa vadeli hareketlerin öngörülmesi açısından on bir bin beş yüz dolar seviyesinden görülecek tepki bu anlamda önemlidir. Bu direncin kritik öneme sahip olmasının sebebi ise temsil ettiği on bir bin beş yüz dolar, on bir bin dokuz yüz dolar kanalıdır. Bitcoin'in bu kanalın üzerine çıkması tekrardan yirmi bin dolar seviyelerine ulaşmasını mümkün kılar. Dolayısıyla on bir bin beş yüz dolar üzerine çıkarak kanalın içerisine girmesi önemlidir. Bunun dışında on bin dokuz yüz dolarla on bir bin beş yüz dolar arasında ciddi bir seviye bulunmaması fiyatın sert hareket etmesinin önünü açtı. Yine bu sebeple sert bir satış baskısı gelmesi halinde düşüşün de sert olma ihtimali sebebiyle dikkatli olunmalıdır. Bu bölgedeki on bir bin iki yüz elli dolar ara seviyesi satış baskısının güçlü olup olmadığını anlamak için destek olarak kullanılabilir. Yasal uyarı notu. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalarla müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler, yorum ve tavsiyede bulunanların kişisel görüşlerine dayanmaktadır. Bu görüşler mali durumunuzla risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Piyasadaki pozitif hava Ethereum üzerinde etkisini sürdürdü. Ethereum üç yüz altmış dört dolar direncini geçerek tekrardan dört yüz dolar direncini kendisine hedef olarak belirledi. Aynı zamanda üç yüz altmış dört dolar dört yüz dolar kanalına giren Ethereum, düşüş trendi ihtimalinden uzaklaşarak yükseliş trendi ihtimalinin olduğu bölgeye de girmiş oldu. Fiyatın dört yüz dolar üzerine çıkması halinde Ethereum için yükselişin hızlanması beklenebilir. Mevcut bölgede ise Bitcoin'in on bir bin beş yüz dolardan satış baskısıyla karşılaşıp karşılaşmayacağı önemlidir. Satış baskısının kendisini göstermesi halinde Ethereum'un üç yüz altmış dört dolar seviyesine destek testi yapması beklenir. Ancak Bitcoin'in on bir bin iki yüz elli dolar seviyesini koruduğu sürece Ethereum'un da üç yüz altmış dört dolar seviyesini koruması beklenebilir. Bu sebeple kısa süreli destek testleri genel görünümü bozmaz. Piyasadaki pozitifliğin sürmesi halinde geniş bir alana sahip Ethereum'un dört yüz dolar direncine sert bir yükseliş gerçekleştirmesi mümkündür.
Ripple'ın bir hafta önceki pozitif piyasa koşullarında gerçekleştirdiği yükselişin mevcut yükselişe kıyasla daha sert olduğunu gözlemliyoruz. Ripple halen daha pozitif görünümünü ve hacmini korumaya devam etse de henüz ciddi bir yükseliş tepkisi göstermiş değil. Bitcoin'in muhtemel bir satış baskısıyla karşılaşması halinde Ripple'ın da tekrardan sıfır nokta iki yüz kırk yedi dolar desteğine dönmesi ve test gerçekleştirmesi beklenebilir. Fiyatın sıfır nokta iki yüz kırk yedi dolar destek seviyesinin üzerinde kaldığı sürece pozitif görünümü sürecektir. Bitcoin'in doğrudan yukarı yönlü hareketine devam etmesi durumundaysa Ripple'ın mevcut yükselişe benzer şekilde agresif olmayarak bu yükselişi takip etmesi muhtemeldir. Bu durumda grafikte görülen yeşil trend çizgisine doğru yükselişini sürdürmesi beklenir. Bu trend çizgisi aynı zamanda sıfır nokta iki yüz altmış altı dolar direnci seviyesiyle kesişmektedir. Litecoin hem kırk yedi dolar seviyesine uzun bir yatay süreç geçirmesi hem de bu seviyeden gördüğü satış baskısına rağmen pozisyonunu koruması sayesinde yükseliş için uygun bir altyapı oluşturdu. Piyasadaki durumunda bu altyapıyı desteklemesiyle fiyatın kırk yedi dolar üzerindeki boşluğu değerlendirerek doğrudan elli dolar direncine ulaştığını görüyoruz. Hacim anlamında da yüksek bir talebin oluşması da yükselişin sürdürülebilir olması açısından pozitif sinyaller taşıyor. Bu noktada mavi renkte görülen elli dolar direncinin geçilmesi, Litecoin'in satış baskısının etkisinden çıkmaya başladığı anlamına gelecektir. Ancak bu seviyenin geçilmesi aynı zamanda Bitcoin'in on bir bin beş yüz dolar direncine vereceği tepkiyle de bağlantılıdır. Dolayısıyla Bitcoin'in satış baskısına vereceği tepkiyle Litecoin'in elli dolar direncine vereceği tepkinin benzer özellikler sergilemesi beklenebilir. Satış baskısının sert olması halinde en yakın destek seviyesinin kırk yedi dolar olması sebebiyle sert bir düşüş gerçekleştirme ihtimali de sürüyor. Günün önemli gelişmeleri. CryptoQuant'ın istatistiklerine göre bir süredir en yüksek kripto para borsalarının Bitcoin akışı negatif durumda bulunuyor. Akışın negatif olması piyasadan Bitcoin alınıp borsadan çıkarıldığını gösterir. Bu durum mevcut yükselişin sebeplerinden biri olarak yorumlanıyor. Yasal uyarı notu. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalarla müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler, yorum ve tavsiyede bulunanların kişisel görüşlerine dayanmaktadır. Bu görüşler mali durumunuzla risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Cointral on Ekim günlük kripto para bültenini sundu.